Evet, o sekiz Mart Kadınlar Günü diye geldik. Allah. Biz
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü.
Kadınlar Günü'nde kadın yok. Bak iki sene önceki videomda da aynısı olmuştu.
Çok saçma değil mi ya?
Bu nasıl bir şey ya? Kalk git ya.
Ya sus be.
Ben yapıyorum. Aldınız mı? Geri alıyorum ben. <laughs> İnşallah olmazlar. Depremler oluyor kalbimde. Evet, o sekiz Mart Kadınlar Günü diye geldik. Hanımefendi neredeyiz?
Gratis'teyiz. Ben doğuma geldim ama doğurmamaya <laughs> karar verdim. Çok şişim.
Evet. Normalde
Evet, tam çek beni şöyle güzel çek.
normalde ablam e...
sekiz Mart Kadınlar Günü'nde dünyaya getirecektim. Kısmet pazartesiye kadar bekleyeceğiz. Belli olmaz, gece de gelebilir. Tek bir şey söylemek istiyorum. Dünya Kadınlar Günü'nün kutlanması değil. Dünya Kadınlar Günü'nü hatırlarken haklarımızı, elimizde olan bütün her şeyi kullanabildiğimiz zamanlar ve yılların gelmesini çok istiyorum. O yüzden de Dünya Kadınlar Günü'nü kutlamayın. Onun yerine haklarımızı bize yaşatın. Olur mu? Hadi canım kadınlar.
bence harikaydı. Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Gözlükçü. Bugün sekiz Mart Kadınlar Günü'ne özel Adana'da çiçek dağıtacağız. Gel kız. <laughs> Gel kız.
Yine ben. <laughs>
Yine
Allah belanı versin senin tipini s*** geldi yine.
Yine bu, yine bu, yine. Umarım bizi e, yok seçim de yaklaştığı için onların ayağına çeviririz.
Yanlış anlamazlar. Abone olur musun?
Hangi parti? Şirinler Partisi.
Selamun aleyküm sevgili vatandaşlar, lafı fazla uzatmayacağım, bağ verin, mutlu olun.
O zaman geçiyoruz atmaya.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Ne dedi? Bir dakika dur.
sekiz Mart.
Ha? Ne dedin sen? sekiz Mart işçi ve emekçi kadınlarımızın Kadınlar Günü'nü kutluyorum diyeceksin.
Ben o kadar felsefe yapamam, tamam mı?
Felsefe değil kızım, oluşu bu. Bu nasıl bir şey ya? Kalk git ya.
Ya sus be. Git.
Ben yapıyorum. Aldınız mı? Geri alıyorum ben. <laughs> Ciddi ol biraz.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nün kutlu olsun tatlım. Teşekkür ediyorum.
sekiz erkek duruyor ya orada.
Ay, çiçeklerimi kırma.
Pardon. Pardon. sekiz Mart Kadınlar Günü'ne özel çiçek dağıtıyoruz. Merhabalar, sekiz Mart Kadınlar Günü'ne özel çiçek dağıtıyoruz. Şöyle özel bir günde sizin nacizane çiçeğimiz hediye olsun, buyurun.
Ha kadın.
Merhabalar, sekiz Mart Kadınlar Günü'ne özel emekçi ablalarımıza, annelerimize çiçek dağıtıyorum, buyurun.
Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
<laughs> Hoşça kalın. Merhabalar, sekiz Mart Kadınlar Günü'ne özel çiçek şöyle hanımefendi, ablama. Teşekkür ediyorum.
Ee, şey,
<laughs> Emekçi ablalarımızı, kardeşlerimizi bulmaya çalışıyoruz derken emekçiyi buldum. Gel Kadir, gel.
Ben emekçi değil miyim ben? Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya.
Kadınlar Günü ama bugün Kadınlar Günü için ya. Hoş koş.
Kaçırdım ya. Sizin yüzünüzden kaçırdım.
Kaybettiğinde İçin yanar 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 yanar.
Şimdi emekçiyi kaç.
Ee, merhaba, bakar mısın? Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Rica ederim.
Emekler nerede? sekiz Mart Kadınlar Günü'ne özel çiçek dağıtıyoruz emekçi ablalarımıza, kardeşlerimize.
Ben kaptım.
Buyurun sekiz Mart Kadınlar Gününüz. Ne demek, ne demek. Ablalar pardon, pardon.
Abi yanlış anlama, dilenci değilim de. Varsa iki lira bozuğum var mı?
Pardon, abla dedim mi kusura bakmayın. sekiz Mart Kadınlar Günü'ne özel şöyle çiçek dağıtıyoruz. Şöyle sekiz Mart Kadınlar Günü emekçi kadınlara. Hoşça kalın. sekiz Mart Kadınlar Günü'ne özel emekçi ablalarımıza, kardeşlerimize çiçek dağıtıyoruz böyle, buyurun. Teşekkürler, hoşça kalın. Merhabalar, sekiz Mart Kadınlar Günü'ne özel emekçi ablalarımıza, annelerimize buyurun. Ne demek, ne demek, hoşça kalın. Ha gel gel annelere verek, gel gel. sekiz Mart Kadınlar Günü'ne özel çiçek dağıtıyoruz. Buyurun anneciğim. <laughs> Baş tacısı.
<laughs>
Şöyle buyurun. Teşekkür ederim. Baş tacısı.
Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
<laughs> Hoşça kalın.
Ne kadardı?
Ne abim? Abi biz satmıyoruz. Biz dağıtıyoruz. Şöyle dur ablama da verelim hatta. sekiz Mart Kadınlar Günü'ne özel şöyle buyurun. Emekçi annelerimize, ablalarımıza. Hoşça kalın. Ne demek, ne demek. Son, iki, üç, dört.
iki, üç, dört. Ya.
ورني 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 اسمار بقورينا دمرم زيلاني واسمار.
sekiz Mart Kadınlar Günü'ne özel şöyle karanfil veriyoruz. Buyurun. sekiz Mart Kadınlar Günü emekçi kadınlar, annelerimizin ne demek, ne demek, ne demek.
Düğün devam ediyor.
Son, iki, üç, dört.
iki, üç, dört.
Gel gel. Merhabalar. sekiz Mart Kadınlar Günü'ne özel emekçi ablalarımıza, kardeşlerimize, arkadaşlarımıza. Ne demek, ne demek.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
<laughs> Hoşçakalın. Bir emekçi ablamız daha. Gidiyoruz. <laughs> Ne anlatmak istiyorlar, evet.
İlk bir bak ilk
Burada ne anlatmak istiyorlar? Küstüm koltuğa.
buradan çok saçma değil mi ya?
Kadınlar Günü'nde kadın yok. Bak iki sene önceki videomda da aynısı olmuştu.
Nerede bu kadınlar ya?
Kadınlar Günü'nde kadınlar yok. Buyurun sekiz Mart Kadınlar Günü sizinle kutlu olsun kardeşlerim. <laughs>
Düşüyordu.
Hoşçakalın.
sekiz Mart emekli ve işçi kadınlarımızın Kadınlar Günü'nü kutlarım. Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Rica ederim.
Ama bir kişiye verdin. Terbiyesiz.
Ama unuttum ya.
Terbiyesiz.
Ama o hanımefendi daha tatlı geldi.
İki kişi var orada.
Özür dilerim sizin de.
Aa, aa bir de daha tatlı. Terbiyesiz. Hadsiz. Evet bir de insan ayrımı yapıyor.
Şöyle.
O ne, kaç tane verdin?
Geç benden uzak dur be. Bizi bitirdin be.
Heh, tamamdır. Süpersiniz.
Hoşça kalın. Biz görme diyorum söylerim.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü.
Çiçeğimiz kırıldı. Kimse almıyor bu çiçeği. Yazıklar olsun.
Evet ya, çiçek çiçektir.
Yazıklar olsun. sekiz, sekiz Mart.
Onu da kır.
Acaba diyorsun ki soru sorsam bilemeseler o zaman vermeseler.
Sen şerefsizsin!
Çiçek az.
Bence erkek bunun bir şey değil.
sekiz Mart Kadınlar Günü özel. Çatmıyorum, çiçek veriyorum. Buyurun. YouTube kanalım için korkmayın. Hoşça kalın. Millet dilenci ya da satıcı sanıyor. Evet, Türkiye'nin hali.
Bence de ya.
Ya da benim tipimden.
Ekonomi, ekonomi milleti bu duruma düşürüyor.
İkisinden biri. Ya tipim onu gösteriyor ya Türkiye'nin hali. Kanka çek kameraya, takip edeceğim dedi bunlar. Eğer etmezse şu iki şahısın gördük arkadaşlar. <laughs> Depremler oluyor kalbimde.
Gel.
Şu ablaya veririz. Ablaya veririz, emekçi oğlum.
He.
Alakası yok. Hiç alakası yok.
Hiç ya şu hiç yürü hiç öyle şeyler olur mu?
Şöyle. Tersiymiş.
Çaresiz bekleyişler.
<laughs> Acı dolu.
<laughs> Bir çiçek ver. Hanımefendi. Dur dur. Emekçi kadınlara şöyle sekiz Mart kadınlara satmıyorum. Rahat.
İster alın ister almayın, hiç umurumda bile değil.
<laughs> Teşekkür ettim. sekiz Mart Kadınlar Günü'nüz, emekçisin. O yüzden. Anam son şeyi de size verelim. Emekçi misin? Çalışıyor mu? Nerede? Harbi mi diyorum? O zaman şöyle buyur. Tamam, Allah kolaylık versin. Emekçi kardeşlerimize, ablalarımıza sekiz Mart Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Teşekkür ederim.
O zaman bitiriyoruz. Hoşça kal. Evet, benim de emekçi arkadaşımı sekiz Mart Kadınlar Günü için emekçilere. Bu da sana.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Ne demek, hoşça kal. Asıl emekçi kadına gel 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 gel. gel.
Geç geç.
Bugün sekiz Mart Kadınlar Günü'ne özel. Bu sana belki layık, belki küçük bir şey ama küçük bir hediye ama en emekçi sensin benim gözümde.
Evet arkadaşlar.
Gerçekten.
Annem annem.
Teşekkür ederim. Elinizi öpeyim.
Ee, Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun canım benim.
Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Şu anda evet arkadaşlar, şu anda şu an. <laughs> Kendi apartmanımıza geldik.
<laughs>
Neye geldin lan it?
Apartmandaki emekçi annelerimize dağıtacağız inşallah. Hadi gel. İnşallah olmazlar.
Çık dışarı. Çık. Ne olur git ya.
İnşallah.
Aha. Annelerin günü. Şöyle sana sekiz lira verip sekiz Mart Kadınlar Günü.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Ne diyeyim? Hoşça kal anne. Tamam. Daha zile basma lan. Ah, ah.
<laughs> Kimin annesi?
Hissetti. Belki hissetti.
Kaktüsüm arabada kaldı ya.
sekiz Mart Kadınlar Günü için şöyle takdim ne demek, ne demek tüm emekçi annelerimize, kardeşlerimize. Sizler asıl emekçisiniz. Ev hanımları gerçekten bir artı bence, daha emekçi.
Teşekkür ederim.
Ne demek, ne demek. Hoşça kalın.
sekiz Mart Kadınlar Günü'ne özel, emekçi annelere özel. Şöyle küçük bir hediye. Evet, hoşça kalın. Teşekkür ederim. Selamünaleyküm.
Ee, şey...
sekiz Mart Kadınlar Günü'ne özel anneme şöyle takdim etmek istiyorum. Hoşça kalın.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
sekiz Mart Dünya Kadın sekiz Mart Kadınlar Günü'ne özel. Şöyle
Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Hoşça kalın. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. sekiz Mart Kadınlar Günü'ne özel çiçek dağıtmaya çalıştık elimizden geldiğince. Belki video hızlı olmuştur, belki esprili olmuştur bilmiyorum ama tüm emekçi ablalarıma, annelerime, kardeşlerime, bayan arkadaşlarıma diyorum ki sekiz Mart Kadınlar Gününüz, Dünya Kadınlar Gününüz, emekçi kadınlar, Kadınlar Günü kutlu olsun diyorum. Ben Gözlüklü Şirin.
Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Kutlu olsun.